Arkadaşlar merhaba. Vakıf gayrimenkul yatırım ortaklıklarının temel ve teknik analizini yapacağız bugün. Anlatacaklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Önce bir şirkete genel olarak bir bakalım. En son kapanış 1.52, %29 halka açıklık oranı iyi. Yıllık değişimi eksi 30, öz sermaye karlılığı 8 seviyelerinde. Net kar büyüme oranı bir önceki çeyreğe göre %30'luk bir karında düşüş olmuş. Net kar marjı 630, fiyat kazanç 11. Birazdan bunlara sektör olarak da bakacağız, FK'sına filan. Şöyle bir bilançoya geçelim. Bilançoda dönen varlıklarını gayet güzel arttırdığını görüyoruz arkadaşlar. Burada nakitine bakın, 1 milyar nakiti var. Oransal olarak da nakitinin borçlarına göre gayet yüksek oranda olduğunu görüyoruz. Kısa vadeli yükümlülükleri 1.1 milyarken 1 milyar civarında nakitinin olması gayet iyi şirket açısından. Cari oranı da gayet iyi. 1.6 milyarlık dönen varlığa kıyasla 1.1 milyarlık kısa vadeli borcunun olması yine 1.5 seviyelerinde bir cari oranının olduğunu ve bu da şirketin genel durumunun iyi olduğunu gösteriyor. Şimdi şöyle bir aşağı doğru inelim. Öz kaynaklarına bakalım. 1.4'ten 2'ye katlamış. Şimdi birazdan genel olarak bakacağız son 1,5 senede öz kaynak artışına. Net dönem karına bakalım. Geçen sene 118 milyon kar yapmışken 52 milyonluk bir kar açıklıyor. Şimdi bu kar geçen seneyle paralel, tabi ilk 6 aylık olduğu için 2 ile çarparsak kabaca paralel olduğu görülüyor ilk 6 ay için. Şöyle bir aşağı doğru inelim arkadaşlar. Çeyrek bazında bir kıyaslama yapacağız. Şimdi önemli şeyler var. Bakın burada hasılatın 1 Ocak 30 Haziran geçen sene 57 milyonken 1'e düştüğünü görüyoruz. Yani ciddi bir düşüş var. Artı esas faaliyet karında ciddi bir düşüş var. Yani bu şirket için olumsuz bir durum. Geçen sene bakın 1 Ocak 30 Haziran ilk 6 ayda 35 milyonluk esas faaliyet karı varken bunun eksiye düşmüş olduğunu görüyoruz. Hissenin bir noktada satış yemesinin bir nedeni bu olma ihtimali var. Fakat buna rağmen net karının dönemsel olarak fazla olduğunu görüyoruz. Bakın burada ilk 6 ayda 35 milyonken 52 milyona çıkan geçen sene ilk 6 aya göre daha iyi performans görülüyor. Tabii ikinci çeyrekte bir miktar net karı düşmüş ama ilk 6 aya baktığımız zaman genel olarak daha iyi bir performans görülüyor geçen seneden. Şöyle bir aşağı doğru inelim. Öz kaynaklarına bakalım. Bakın 1 Ocak 2020'de 1 milyar öz kaynağı varken 30 Haziran 2000 1,5 senede öz kaynaklarını ikiye katlamış. Bu da iyi bir durum gibi görülüyor. Şimdi şöyle sektör olarak bakacağız. Burada yine net satışlarının %97 azalmış. Yani geçen seneye göre, ilk 6 aya göre net satışlarının ve esas faaliyet karının %93 azalması olumsuz bir durum. FAVÖK'ü de düşmüş bu ilk 6 ayda.
Net karında da geçen bir öncekine göre %30'luk bir düşüş var. Şimdi bu tabii ikinci çeyrek demiştik. İlk 6 aya göre net karında artış görülüyor. Yabancılar geçen ay alım pozisyonundaymış arkadaşlar. %1.2 yabancılar da artış olmuş ve 5 milyonluk bir net alım gerçekleştirmişler Ağustos ayında yabancılar. Burada diğer GYO'larla kıyaslama yapıldığında FK'sının 10 bunların üstünde olduğu görülüyor. Piyasa defter değerinin ortalarda olduğu görülüyor. Yani 2 olan var. Genelde 0.6, 0.4 civarında, 0 evet 0.4, 0.6 civarında. Vakıfınki 0.72, bir tık yukarıda sektöre göre. Fiyat kazancı da 10 seviyelerinde görülüyor arkadaşlar. Şimdi teknik olarak şöyle bir bakalım. Şöyle bir tüm çıkışın 0.618 Fibos'una gelmiş bulunuyor fiyat. 1.50 0.618. Burası tepki alanı olur genelde hisselerde. Buradan bir iki Fibo yukarı atma potansiyeli her zaman var. 2 hedef seviyesi olabilir. Şu an kısa vadede ne olmuş? Kısa vadede bakın bu Fibo'ya tutunmuş vaziyette fiyat ve 13 üstel hareketli ortalama da bu fiyatta. Yani artık bu düşüşün bitmek istediğini gösteriyor olabilir. Tabi buradan şöyle bir destek çizgisi çizebiliriz. Kabaca şu noktalardan. Yani bu çizginin altına inmedikçe buradan tutunma şansı var. Yukarı bir Fibo'ya doğru 1.75'e. Şu an için bakın burada hareketli ortalamalar birbirini kesmek üzere. Yani bu noktada satış sinyali gelmiş. Bakın bunlar 50, 50 pardon 100, 50 ve 13 üstel EMA'lar. Bunlar aşağı yönlü birbirini kestiğinde şu nokta satış sinyalidir ve fiyat bunun altında süzülür. Bu ne zaman tersine dönerse o zaman boğa piyasasına girer hisse. Şu an için bakın 13 artık yataylaşmış ve bu 20'yi yukarı kesmeye hazırlanıyor. Bu 20 50'yi pardon özür diliyorum. 50'yi yukarı kestiği zaman birinci al sinyalimiz. Yukarıda 100 günlüğü kestiği zaman ikinci al sinyalimiz kısa vadede. İdeali de şu 50'nin 100'ü kesmesi. O daha da güzel olur. Şu an için ama dediğim gibi satış baskısı kısa vadede devam ediyor. Hisse yataya bağlamış pozisyonda. Buradan bir tepki gelir mi? Ona bakacağız. Ama ciddi destekte olduğunu söyleyebilirim. Yani 0.618 önemli bir destek seviyemiz. Burada ne zaman sıkıntıya girmemiz gerekiyor? Şu seviyenin altı sıkıntı arkadaşlar. Tabii kalıcı olması lazım. Anlık görüp tekrar çıkabilir. Burada 1.43 görünüyor önceki dipler. Buranın altına inerse eğer o zaman pozisyonları gözden geçirmek gerekir. Ama şu an için burada bir tutunma çabası söz konusu. Burada da hareketli ortalama kendini yukarı atmaya çalışıyor. Şöyle bir RSI'ye bakmak istiyorum.
RSI'da da gördüğünüz gibi fiyat yatayken RSI'nin yukarı doğru yavaş yavaş güç kazandığı görülüyor. Burada da bu pozitif uyumsuzluk hissenin artık tepki vermek istediğini gösteriyor olabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Burada kısa vadeki direncimiz neresi? Bu gördüğü tepe kısa vadede direnç olarak çalışabilir. 1.60. Yani hisse 1.40-1.60 arasında bir salınım yapıyor şu an. Yukarı doğru katlarsa bu 20 kuruşluk farkı 1.80 olarak ilk etapta, bu zaten direncimizdi, Fibo direnci. Aynı zamanda şuradaki tepeler olabilir. Buraya kadar gelme ihtimali kısa vadede masada arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Bunlar teknik analiz. Beğendiyseniz de abone olursanız sevinirim.